Selamlar. Başka bir leetcode sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Bugünkü sorunun ismi Longest Increasing Subsequence. Size verilen bir integer dizisi içerisinde o dizi içerisindeki en uzun sayıda olan artış miktarını içeren bir subsequence'un uzunluğunu geriye döndürmeniz isteniyor. Subsequence'ın arkadaşlar tanımı bu şekilde verilmiş. O orijinal dizinin içerisinde hiçbir eleman silmeden veya birkaç eleman silerek, tabii ki verilen dizinin elemanlarının yerlerini değiştirmememiz gerekiyor. Onun bir alt dizisi olarak görebiliriz. Örneğin 0, 3, 1, 6, 2, 2, 7 şeklinde verilen bir dizi içerisinde işte 3, 6, 2 veya bu 2 de olabilir veya ve 7 mesela elemanları içeren bir subsequence oluşturabiliyoruz. Yani bu elemanların yan yana olmasının bir zorunluluğu yok. Sadece dizi içerisinde doğru sırada olması bizim için yeterli ve bunlardan artan sırada aslında bir diziye sahip olup bu dizinin en büyük uzunluğunu bize geri döndürmemiz istenmiş. Şimdi birinci örneğe bakalım burada. 19, 2, 5, 3, 7, 101 ve 18 elemanlarından verilen bir dizi olduğunu belirtmiş ve bize geriye 4 döndürmemiz istenmiş. Neden 4 döndürmemiz istenmiş? Çünkü bu dizi içerisinde gördüğünüz gibi yan yana olmamak, daha doğrusu yan yana olma zorunluluğu olmadan artış miktarı şeklinde gidebilecek elemanlara baktığımızda 2, 3, 7 ve 101'i alabileceğimiz ve en fazla bunun büyüklüğünün, bu dizinin büyüklüğünün 4 olduğunu belirtmiş bizde. Biz örneğin burada şunu da alabilirdik arkadaşlar. 2, şöyle 2 ve 5'i de olabilirdi değil mi? Ama bu 2 elemanlı olduğu için ve en uzun bizden dizinin uzunluğunu istediği için aslında burada maksimum değeri olan 4'ü geriye döndürmemiz istenmiş. İkinci örneğe de baktığımızda arkadaşlar 0, işte 4 döndürmemiz istenmiş. Hangisidir? 0, 1, 2, 3 değil mi? 0, 1, 2, 3 şeklinde 4 elemandan oluşan geriye 4 döndürmemiz istenmiş. Şu anda gördüğünüz gibi 7'den aslında hepsinin aynı eleman olduğunda da sadece tek bir eleman olduğu için artış miktarı olan sadece geriye 1 döndürmemiz isteniyor. Tüm dizinin içerisinde 1 ile 2500 arasındaki eleman olması ve dizinin içerisinde yine integer'ları sınırları dahilinde eleman alacağını, eleman değerlerinin alabileceğini belirtilmiş burada. Burada arkadaşlar ek olarak bir de normal algoritma, çalışma algoritması olarak n log n zamanda çalışan bir algoritma bulabilir misiniz şeklinde bir sonuç istenmiş bizden. Şimdi arkadaşlar bu sorunun aslında biraz daha mantığını kavrayabilmek için biraz whiteboard'un içerisine geçip orada biraz daha inceleyelim konuyu. Şimdi ben burada whiteboard'a geldim arkadaşlar. Burada rastgele bir dizi aldım içerisine. Şöyle biraz ortalayayım burayı. Rastgele bir dizi aldım ve bu dizi içerisindeki maksimum longest increasing subsequence'ı bulmam isteniyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir düşünelim. Aslında ben nasıl bir dizi bulmalıyım ki veya işte bu tarafa gideceğim belli aslında değil mi? Aslında sondan da bu tarafa gelebiliriz ama çok da önemli değil. Yani en başından bu tarafa doğru gidersek aslında biraz daha anlaşılır olur diye düşünüyorum. Şimdi ben burada 0 aldım. 0'ın kendi başına ilk eleman olduğu için, yani kendi öncesinde bir eleman olmadığı için benim kendisinde aslında uzunluğum 1 olacak değil mi? Daha doğrusu aslında bütün elemanların en başta içerebileceği, o elemanlar içerisinde içerebileceği maksimum değere, o elemana kadar gelen aslında değeri, maksimum değerinin aslında 1 olabileceğini belirtmemiz lazım değil mi? Yani default değerleri hepsi 1. Çünkü 3 bu 6 elemanın da hepsinin kendisini sadece aldığımızda bir eleman sadece olduğunu görebiliyoruz. Peki şimdi ben burada 0'ı aldım değil mi? Ben burada 0'ı aldım. Peki şimdi 2'yi nasıl kontrol edeceğim? 0 okey benim için. 2'yi nasıl kontrol edeceğim burada? Bir kendisinden önceki elemanlarla bir artış miktarı sağlıyor mu? Şimdi geliyorum 0'a bakıyorum. Evet, 0 var ve kendisinden küçük bir değer değil mi? Sadece kendisinden küçük bir değer olduğunda aslında bunu işin içine katmam lazım. Peki 0'a kadar benim alabileceğim maksimum sayıdaki artış miktarı eleman sayısı ne? 1 değil mi? O zaman ben burada 2'yi de katarsam, yani bu 2'ni hesaplarken 2'yi de katarsam 1 de benim 2 de bir kendimi elemanım. 1 artı 1 toplamda 2 oluyor değil mi? Burada. Yani ben burada 2'ye kadar geldiğimde aslında en fazla 2 elemanlı bir artış miktarı sağlayan bir dizi elde etmiş oluyorum. Peki şunu sileyim hemen. 6'ya geldiğimizi düşünelim burada. 6'ya geldim. 6'da da neye bakacağım arkadaşlar? Hem 0'a bakacağım. Yani aslında kendisinden önceki tüm elemanlara burada bakacağım değil mi? Çünkü arada farklılıklar da olabilir. Ben 0'a gelip aslında 0'ın burada neydi? Hatta şurayı şöyle mi yapsak? Bu 0'ın da şöyle. Bu 2'nin de en fazla barındırabileceği. Şu 6'yı şöyle yapalım. 0'ın kaçtı arkadaşlar? 1'di değil mi? Yani 0'ın o kendisine kadar gelen en fazla bir elemanlı. Yani 0'ın kendisi şeklinde bulabilirdim ben. 6'ya da bu 0 ve 6'yı hesaba katarsam bir kere 2'yi elde edeceğim değil mi burada? Peki 2'yi katabilir miyim burada? 6'dan küçük. Evet. Peki 2'ye kadarki olan en uzun derecedeki artış miktarı kaç elemandan oluşuyordu? 2 elemandan oluşuyordu. 6'nın kendisi de katarsam 2 artı 1 toplam 3 elemandan oluşacak değil mi? Bunu da kattım. Peki ben burada 2 ve 3'ü hangisini alacağım? Maksimum için sorulduğu için aslında ben burada direkt olarak 3'ü alacağım. Peki 6'yı da bulduk. 9'a geldik şu anda. Şunu hemen sileyim. Şöyle geldim. 9'a geldim şu anda. 9 için de arkadaşlar yine aslında aynısını yapacağım. Kendisinden önceki elemanların hepsiyle, tabii kendisinden küçük olduğu sürece burada şansımıza dizi sıralı verilmiş bize. Kendimizden gelen elemanların hepsini kontrol edip aslında işte sıfırın kaçtı? 1'di demiş. O mesela 9 için de şöyle yapalım. Şöyle oku çekelim şuradan. 0'ı kullanırsam 0 için 1'di. 9'un bir de kendisini katarsam 2 tane eleman elde edebiliyorum artış miktarı. 2'yi katabilir miyim? 2'nin 2 idi. 2 ve 9. Evet. 2 artı 1 3. 3 de olabilir.
6'yı katabilir miyim? Evet, 9 6'dan büyük. Çünkü bir artış miktarı olur 6'dan hesapladığımda. 6'ya kadar gelen kaç tane artış miktarı vardı en fazla? 3 tane vardı değil mi? Çünkü burada hesaplamıştık. Evet, bir de 9'u katarsam 3 artı 1 4 tane elde edeceğim. Peki bunlardan en büyük hangisi? 2, 3, 4. O zaman ben 9'a kadar gelen elemanlarda en fazla 4'ü, 4 tane elemanı yani 0, 2, 6, 9'u katıp aslında bu hesaplamayı yapabiliyorum. Aslında bu şekilde 11 ve 15 için de yine aynı mantık geçerli. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında sizin bir şekilde kendisinden önceki elemanlar üzerinden bir hesaplama yaparsanız bu aslında dinamik programlamanın temelini oluşturuyor. Yani ben burada 9'u hesaplamak için, 9 için longest increasing subsequence hesaplamak için 0'ın, 2'nin ve 6'nın hesaplamalarına bakacağım teker teker. Yine 11 için ise kendisinden önce gelen daha küçük elemanların aslında hesaplamalarına bakacağım. Ben burada neler yapıyordum? Bir kere diziyi tarayacağım değil mi? Şöyle bir kere elemanları tarayacağım ve her bir eleman için kendisinden önceki elemanlarda kendisinden küçük olan elemanların aslında değerlerine göre tarayacağım. Yani ben burada 11 için mesela şansıma burada bütün elemanlarda kendisinden küçük. Bu 4 değerin teker teker burada hesapladığım aslında bir nevi işte DP şeklinde hesaplayacağımız dizinin içerisindeki değerlere göre aslında burada hesaplama yapıp en büyüğü hangisi ise onu alıp bu dizinin içerisine atamasını yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar bu sorunun temeli aslında benim anladığım kadarıyla dinamik programlama, yani başka yöntemleri de var gördüğüm kadarıyla ama en anlaşılabilir yöntemi dinamik programlamayla çözülüyor. Peki ben bu çözüm için arkadaşlar tekrar bir Google Chrome'a geçip kodlamaya başlayalım. Peki ben şimdi tekrar bir Google Chrome'a geldim ve burada benim dinamik programlamam içerisinde dediğim gibi her bir elemanın o kendisine kadar gelen maksimum longest increasing subsequence sayısını tutmasını isteyeceğim için bunun için bir dizi oluşturacağım arkadaşlar. Benim orijinal dizimin uzunluğu kadar aslında. İşte var array eşittir new int nums.length eksi 1 şeklinde ve bu dizinin default değerlerinin hepsini 1'e atayacağım. Neden 1'e atayacağım? Çünkü her bir sayının kendisi zaten bir artış miktarı değil mi? Yani dizinin içerisinde bir tane eleman, yani atıyorum 5 olduğunu düşünün. O yine artış miktarı, en fazla artış miktarı 1'dir diyeceğiz değil mi? Çünkü tek bir eleman var. Her bir elemanın kendisi sadece tek bir artış miktarı olacak şekilde aslında bu diziyi tanımlayabiliyoruz. Peki bunun için hemen bir for yazalım. Var i eşittir 0'dan i küçüktür array.length olana kadar i++ şeklinde array i eşittir 1 şeklinde atamasını yapacağım. Bütün elemanları temel değerlerini, default değerlerini 1'e atayacağım. Peki önce ne yapacaktık arkadaşlar? Bütün elemanlar içerisinde bir kere iterasyon yapacağım. Ne var? I eşittir 0'dan i küçüktür array.length I plus plus. Bir de nasıl iterasyon yapacaktım? Her bir elemana kadar, değil mi? Yani en başlangıçtan atıyorum dördüncü elemana geldiğimde dördüncü, üçüncü elemana kadar olan tekrar bir içerisinde iterasyon yapacağım aslında. Bunun için for var j eşittir sıfırdan j küçüktür i olana kadar, çünkü o indekse kadar aslında taramayı yapacağım ve j plus plus diye bütün bir elemanları taramış olacağım. Peki nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Örneğin ben bir elemandaysam, örneğin orta bir elemanda işte 9 derindeyse kendisinden küçük değerleri sadece kontrol edecektim, değil mi? O yüzden burada var nums i büyüktür nums j ise ben burada artık o eleman için benim nums, yani bu yeni oluşturduğum array içerisindeki tutabileceğim maksimum sayıyı nasıl hesaplayacağım? Ya kendisi benim daha büyüktür, değil mi? Yani o elemana kadar gelen hesapladığımız değerlerin hali hazırda aldığı bir değer daha büyüktür. Ya da bu nums j içerisinde bir değer artı 1 daha büyüktür, değil mi? Yani şunu demek istiyorum burada, hemen şunu belirteyim. Şöyle işte 5, 7, 8, 9 değeri var ya. Ben buraya kadar örneğin 8 değerini hesaplayacağım. 8 değerini hesaplarken 5 ve 7'nin alabileceği değerler artı 8'in kendisi şeklinde hesaplama yapacağım. Yani ben burada işte array i değerini math max deyip burada büyük olanı alacağım. Array i'in kendisi veya array j'in, yani 5'in burada kendisinden küçük olan elemanların veya 7'in alabileceği değerlerinden artı 1 şeklinde olanı aslında hesaplayacağım. Değil mi? Ben burada mesela işte 9'a geldim. Kendisinden önce 5, 7 ve 8 var. Hatta şöyle şunu 2 yapayım. 9'a yok, 2 değil de 11 olsun mesela. Ben 9'a geldim. Kendisinden önce 5 ve 7 var. Bu buradaki bu if kontrollerini bunu yapıyorum. Çünkü 11'i almama gerek yok. Eğer çünkü sayı burada kendisinden daha büyükse zaten buradaki hesaplamama 11'i almama hesaplamama gerek yok. Ne zaman ki kendisinden önce gelen, pozisyon olarak kendisinden önce gelen ve kendisinden değer alan küçük elemanların aslında alabileceği değerleri burada hesaplıyor olacağım. Peki ben burada bunların hesapladığım bu array'in içerisinde aslında benim artık her bir eleman için o indekse gelene kadar tutabileceği maksimum sayıdaki subsequence eleman sayısını tutacak. Bir de arkadaşlar bunlardan ben burada aslında maksimum olanı geriye döndürmem gerekiyor. Bunun için de bir tane max değişkeni tanımlayalım burada. Int min value diyelim. Bunu aslında 1'e de atayabiliriz burada. Çünkü gördüğüm kadarıyla bu dizi içerisinde en az bir eleman barındıracak. Yani ben maksimum aslında burada 1 de yapabilirim bence. Daha sonra da bu array içerisindeki maksimum değerini bulacağım. Burada tekrar bir var i eşittir sıfırdan i tür array nokta length i plus plus şeklinde klasik, eğer benim array i'ım max'tan büyükse benim yeni max'ım Array i olsun diyeceğim. Ve burada return deyip max değerimi burada geriye döndürüyor olacağım. Yani bu dizi içerisindeki aslında en büyük değeri burada bulup geriye döndürmüş olacağım. Peki bir run edelim kodumuzu. Evet, kodum başarılı şekilde run oldu. Artık kodumu submit edebilirim ben de. Evet, kodum başarılı şekilde run oldu. 242 milisaniyede ve tüm C# submission'larının yaklaşık %20'sinden daha hızlı bir şekilde çalışmış oldu kodum. Peki arkadaşlar, burada hemen bir şeye de bakalım. Hani bu yaptığımız çözümün time complexity ve space complexity'sine de bir bakalım. Şimdi n elemanlı bir dizi için gördüğünüz gibi burada bir n kadar bir iterasyon yapılıyor ve içerisinde aslında en fazla yine n kadar bir daha bir iterasyon yapıyor. İç içe bir n karelik bir aslında bir iterasyon var ve tekrar bir n şeklinde de bir daha bir iterasyon yaptım. Aslında buna çok da gerek yok gibiydi. Bilmiyorum niye böyle yaptım da bunun içerisinde de belki hesaplayabilirdik burada maksimum değerini hesaplayıp. Ha, şu biraz gereksiz olmuş şu anda. Şu anda biraz fark ettiğimde belki silebilirdik bunu, bilmiyorum da. Burada gördüğünüz gibi n kare aslında n'e göre daha büyük olduğu için biz burada time complexity'yi işte o n kare şeklinde hesaplayabiliriz. Peki space complexity ne arkadaşlar? Space complexity aslında biz kendi bize verilen input içerisindeki elemanların sayısı kadar ayrı bir dizi oluşturduğumuz için burada yine o n şeklinde olacaktır. N burada yine bize input olarak verilen parametre dizisi içerisindeki eleman sayısını belirtecek şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, bu soru aslında biraz daha çok farklı çözümleri de var. Örneğin şurada Wikipedia sayfasını da inceleyebilirsiniz. Bu genel bir sorun bu arada. Bilgisayar biliminde burada gösterdiği bir genel bir sorun. İşte burada bahsettiği, gördüğüm gibi binary search kullanarak bazı çözümler yapılmış. Belki de bizde sorunun içerisinde istediği bu n log n time complexity'li bir çözümle yapabilir misiniz şeklinde diye. Fakat bana burada bu dinamik programlama şeklinde aslında hesaplamak daha bir kolayıma geldi. Bilmiyorum sizin için hangisi daha kolay olur ama Wikipedia sayfasından baktığımda da yine bir binary search kullanarak aslında da buna bir çözüm bulabilirmişiz. Dediğim gibi arkadaşlar, daha ayrıntılı bir şekilde bakmak isterseniz bu problemin Wikipedia sayfasında inceleyebilirsiniz. Peki arkadaşlar, benim bu konuyla anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki leetcode sorusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.